Evet arkadaşlar, oyun oynuyoruz.
Masa tableti oynuyoruz.
Bakalım nasıl olacak?
Bir, iki, üç. Ben yanılmışım.
Çok tatlı ördek mi bunlar, civciv
Aa be.
Ha, ben kazandım.
mi? Ne bunlar?
Sarı ördek kazandı. Şira kazandı. Yapma be.
Yine mi?
Şira iki sıfır önde.
Görmeden kazandım.
Bakalım bu defa kim kazanacak?
Yerimde kazanıyorum.
Ah be. Şira üç sıfır.
Yerimde kazanıyorum. <laughs>
Ama Şira bu sayılmaz, gizlenme.
Ya hile değil ki. Sen hile yap da görelim. Sen çok hile yap.
Dur ben senin yanına geleyim de görürsün. Oh be. İşte bu.
Ama ben seni geçmişim. Sen birsin. İkisin.
Ben de, ben de seni geçtim yerden.
Evet, Ahmet iki, Şira üç.
Oh. üç üç.
Oo, Ahmet üç, Şira da üç. Bakalım kim kazanacak?
Ben bundan sonra Şira'yı takip edeceğim.
Şira kaçmalısın Şira.
Şira'yı takip edeceğim.
Eee.
Aa işte bu kadar.
Biti biti ba.
Oğlum beraberiz.
Seni geçsem çok iyi olur.
Önüme geçti yine ya.
Bana da seyirler böyle. Yaşa.
Yine öne geçti.
Oo, seni geçtim ha. Olsun.
Bakalım bu defa kim?
Hayır. Kaç. Kaç. Ateş.
Şira kaç, Şira kaç.
Aa.
Yok yok yok.
Evet. Çok iyi gidiyor.
Kabika.
Oynamıyorum ben.
<laughs>
Oynuyorsun oynuyorsun. Hadi hadi ellerini çalış.
Ben de ben Şira'yı takip edeyim. Şira'yı takip edeyim.
Kaç kaç.
Onu takip edince kazanıyorum.
Ne güzel kaçıyor ama baksana paytak paytak.
Şira'yı takip edince kazanıyorum.
Şira hadi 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 kazanırsın.
Kazanmıyorum diyeceksin.
Aa işte bu kadar.
Vay.
Ya beni takip etme, hile yapıyorsun.
Evet, hile yok Ahmet.
Aa yine takip ediyorum.
Hadi Şira.
Ya hile yapma. Kim kazandı?
Aa, Şira kazandı. O içeceğini de içiyor. Şira o milkshake mi?
Hı hı.
Ben kazandım.
Kazanmamamı istedim.
Bakalım bakalım bu defa kim kazanıyor?
Ve kazanmadım, yaşasın.
Kaçıyorum kaçıyorum.
Şira kaç, Şira kaç kaç.
Çarptı bana ya.
Yaşa!
Çarptı bana ya.
Ondan kaçtım diye kazandım. Demek ki ondan
Evet, devam ediyoruz.
İşte bu.
kaçtım.
Arkadaşlar Şira kazansın diyorsanız abone olup beğeni atıyorsunuz.
Kemik var orada. Kemik var.
Ahmet kazansın diyorsanız yorumlara yazıyorsunuz.
Ben yerimde kalayım. Bir şuraya bir buraya, yerimde kal. Bir. Ben kazandım, ben kazandım.
Şira nasıl oynuyor?
Seni geçmiş mi?
Oo Şira sen on sekiz olmuşsun. Baban on dört.
Ah be. Şanssızım bugün.
Aferin Şira, on dokuz oldun.
Uuu, iyi mi?
Şanssızım bugün.
Ördek, ördek kafalı.
Ahmet ne oluyor?
Benim ördek
Kaybediyorsun sanki.
Ya bu ne ya, sürekli bana çarpıyor.
kafalım var. Benim ördek kafalım var.
Şira yirmi olmuş.
Bence yine ben Şira'yı takip edeyim. Yoksa bu oyunu kaybedeceğim.
Şira kaç, Şira kaç.
Yoksa bu oyunu kaybedeceğim ben.
Kaç! Kaç!
Hile yok Ahmet. Şira'yı takip etme. Al sana.
Ya hile! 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 Ya hile yapıyor. Arkadaşlar hile yapıyor bak, kabul etmiyorum.
Ah yine yenildim. <laughs>
Ya konuşmak yok, hile diyor.
Tamam.
Hızlı ol Şira. Sana yetişiyor. Çabuk.
Ah.
Aşağı ben yerimde duruyorum.
Al sana. Bakalım bu defa kim kazanacak.
Cibom lan ördek kafalı.
Aa. Devamı gelsin.
Seni geçmişim ha, haberin var. Kendim yeniliyorum. Trafik polisi gibi olacağım. Ya baba.
Ah be. Yenildim yenildim.
Ya baba takip etme beni ha.
Takip ettim de yenildim zaten.
Sen bak.
Bak yine yenildim.
Hadi bakalım. Hadi Şira.
Ben seni takip ederim.
Hep Şira'nın yüzünden bana çarptı.
Hadi bakalım. Şira kaç.
Ah be.
<laughs> Ba- babam bayağı bir geride kaldı. Bence Şira kazanacak.
Sarı ördek Şira.
Hadi Şira, hadi Şira yaparsın sen.
Oo, o. Bak gördün mü, o kadar o kadar da güzel geldim ama yenildim yine.
Aferin sana, aferin sana.
Ben yerimde duruyorum.
Şira bana fark attı ya, baksana.
Ben de diyorum belki ben yeşilim.
dokuz fark atmış bana.
Hadi Şira, hadi Şira. Hadi bakalım.
İyi ki ben sarı olmuşum. Anne bak böyle yapmalısın demek.
Evet.
Az önce oynadık bir güzel de kazanamadım.
Aa işte bu.
Neyse ben seni geçmişim.
<laughs> Hadi, hadi on saniye kaldı.
on saniye var mı işte? Aa,
Kaç?
Bakalım.
otuz iki otuz.
Ya kaç yapacak mı ya?
Aramızda bir fark kaldı. Aramızda bir fark kaldı.
Hadi Şira, hadi Şira, hadi Şira kaç.
Aramızda bir fark kaldı.
Aa!
Ah be.
Oo, Şira otuz dört oldu. Hadi. <laughs> Şira çık, Şira kaç, Şira kaç.
Aa!
otuz üç.
Hadi bakalım, bitiyor, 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 bitiyor.
Son üç saniye. Son üç saniye. Son üç. Bir farkla yendi ya.
Kim kazandı?
Bir farkla Şira yendi. otuz yedi otuz üç.
Evet arkadaşlar, Şira otuz dört, babası otuz üç. Ahmet kaybettin. Çak Şira.
Görüşürüz arkadaşlar.